Herkese merhabalar. En mükemmel yemekler mutfağıma, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte ayva marmelatı yapacağız. Hazır mısınız? Malzeme listemizi hep beraber açıklamalar kısmından göz atıp hep beraber başlayalım o zaman. 6 adet ayvamız var. Bir 750 gram kadar ayvam var ve bunları öncelikle dış kabuğunu soyarak, ayıklayarak başlıyoruz yapımına. Meyve soyacağı aparatıyla bu işlemi çok kolay yapabilirsiniz. Yoksa meyve soyma bıçağınız, normal bıçakla da ince ince doğrayıp etrafını hafif hafif ayıklayıp bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Ayvalarımızı ayıkladıktan sonra rendeleme işlemine geçebiliriz. Rendemizin büyük tarafıyla, büyük gözüyle rendeliyoruz. Biraz burada efor sarf etmemiz gerekecek bir bütün olarak rendelersek. Bir de bu şekilde göstermek istedim. İkiye bölüyoruz ayvamızı. Daha sonra tekrar ikiye, yani dörde bölüyoruz bir ayvayı. Daha sonra iç kısmını, sert kısmını ayıklıyoruz.
Üçüncü şekilde böyle göstermek istedim. Elma oyacağı bıçağıyla daha rahat içine oyup iç kısmından, sert kısmından daha kolay bu işlemi gerçekleştirebiliriz. İçini sert kısımlarını ayıklayıp çekirdeklerini içinde, marmelatımızın içerisinde kullanmak için ayırıyoruz. Ve rendelenmesi için kenara ayırıyorum. Daha kolay bir şekilde bu rendeleme işlemini gerçekleştiriyoruz. Daha kolaylık sağlıyor parçalayınca. Sizlere öneririm, bu teknik çok daha rahat dörde bölüp içerisini ayıklayıp rendeleyince çok daha işimiz kolaylaşacaktır. Bir yandan rendelediğimiz ayvalarımız bir tarafta kararıyor. Ama bu gözümüzü korkutmasın. Pişince tekrar eski halini, eski rengini alacaktır. Bunu da buradan belirteyim.
Ve bir yandan da havalar soğudu. Sesim bu aralar kötü gelebilir. Videolarımızın devamı için abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, bizleri sevdiklerinizle paylaşmayı, videomu izledikten sonra beğen tuşuna basmayı unutmayın derim buradan arkadaşlar. Ve bastırıyoruz ayvamızı kaşığımızın arka kısmıyla. Bu işlem tamamen ayvamızın ne kadar miktar olduğunu belirleyecek ve o derin kabımızda, borcamımızda ölçü alıp ben şeker ile dolduracağım. Bu arada derin bir tenceremi aldım. Rendelediğim ayvalarımı içerisine aktarıyorum. Bir yandan borcamımı yıkadım, kuruladım ve aynı kullanacağınız kap içerisinde ölçü alıp ne kadar şeker o kadar ayva, ne kadar ayva o kadar şeker kullanıyoruz burada arkadaşlar. Ve hemen daha beklemeden hemen üzerine ekliyoruz. Üzerine ekledikten sonra güzelce alabora olacak şekilde karıştırıyoruz ayvamızı. 5 litrelik bir tencere kullandım. Burada 1750 gram kadar ayvam var. 1750 gram kadar da toz şekerim var. Güzelce bunu karıştırıp harmanlıyoruz. Ne kadar güzel karıştırırsak o kadar daha çabuk suyunu salmasına vesile olacaktır bu işlem. Güzelce karıştırıyoruz. Böyle biraz bastırarak bastırarak karıştırırsak meyvemizin suyunun daha çabuk meyvenin suyunun daha çabuk salınmasına sebebiyet verecektir bu. Ve bekleteceğim daha sonra bir 4-5 saat kadar. Bir gece önceden de bekletebiliriz. Buradan arkadaşlar belirteyim ben bunu da, bu püf noktayı da vereyim buradan. Ve kapağını kapatıp bekletiyoruz. Sizler evlerinizde bir gece önceden bekletip yapabilirsiniz. Bizim burada gerçekten çekimlerimiz oluyor ve gerçekten de çok zor oluyor. Bekleme aşaması oluyor. Işık Günün ara saatlerinde çekim yapamıyorum. Ben gece yaptım çekimimi, bekledim. Bu arada beklerken sütlacımın yapımına başladım ve bir yandan gördüğünüz gibi bekliyor orada ayva marmelatımın harcı. Bir yandan sütlacımı fırına verdikten sonra bir 5 saat kadar geçti. Bir saat içerisinde sütlacımı hazırlayıp fırına verdim ve karıştırıyorum. Su eklemeden yapıyorum ben ayva marmelatımı ve reçellerimi ben su eklemeden yapıyorum. Buradan belirteyim arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi ayva marmelatım, ayvalarım şekerin içerisinde suyunu saldı 5 saat içerisinde. Çekirdeklerini kullanıyorum. Çekirdeklerin bazılarını ikiye böldüm. Bölebilirsiniz. Bütün de ekleyebilirsiniz burada. Ve 8 adet karanfil ekliyorum. Severseniz, dilerseniz kullanabilirsiniz. Çok güzel bir aroma veriyor. Dilerseniz tarçın da ekleyebilirsiniz. Ama ben sadece karanfil ekledim. Çok güzel oluyor ve böyle karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra ocağımıza alacağız. Kapağı kapalı şekilde, tenceremizin kapağı kapalı şekilde ocağımın en büyük gözünde kaynatmaya bırakıyorum ben ayva marmelatımı. Kaynadıktan sonra kısacağım. Bir 15 dakika kadar ocağın en büyük gözünde kaynatıyorum ve daha sonra bekletmeye alacağım ben 15 dakika. Daha sonrasında da suyunu tamamen salacaktır. 15 dakika beklettikten sonra da 15 dakika kısık ateşte pişireceğim ve başından ayrılmayacağım. Bu önemli çünkü geçmemesi lazım reçellerde, marmelatlarda başında durmak lazım bu tarz durumlarda. Bir yandan da sütlacım pişiyor. Onu da göstermek istedim sizlere. Fırın sütlacım çok yakında gelecek. Kartlar bölümünde de bulabilirsiniz. Ben 15 dakika dediğim gibi kapalı tuttum. Daha sonra tekrardan açtım. Çünkü su eklemedim. Biraz böyle geçmesini istemedim. Ocağın en kısık gözünde bir 15 dakika daha kaynattım. Hep beraber izleyelim.
Ayva marmelatım bir yandan bekleyince sütlacımı da çıkardım gördüğünüz gibi ve 15 dakika ocağın en kısık gözünde kaynattım. Beklettikten sonra bir 15 dakika daha, toplamda 30 dakika kaynadı ve böyle kaşığımızla tabağımızın içerisine alıyoruz. Olmaya yakın yarım kaşık limon tuzu ekledim. Ve ara ara karıştırıp başından ayrılmıyoruz. Bu işlemin geçmemesi lazım. Çok geçince çünkü katılaşabiliyor, çok hassas oluyor bu bekleme süresi. Çok böyle şey de bırakmamak lazım. Çok erken de kapatmamak lazım. Çok geç de kapatmamak lazım. O yüzden böyle tabağımıza alıyoruz. Tabağımıza aldıktan sonra zaten katılaşmasını soğuduktan sonra görebiliyoruz ve aşağıya doğru inerse biraz daha var demektir. Ve birazdan göreceksiniz. Şöyle elimizle bir çizik attıktan sonra gelmiyorsa tamamdır. Ve soğuyunca bu şu an böyle sıvı gelebilir ama soğuyunca daha koyulaşacaktır ayva marmelatımız. Ve gördüğünüz gibi soğudu. Soğuyunca daha çok katılaşıyor. Gördüğünüz gibi çok güzel bir ayva marmelatı elde ettim. Ben bir gece bekletip sunumunu bahçemizde sunmak istedim. Rengini tamamen görebilmemiz için. Ve biz sabah kahvaltıda yedik. Çok güzeldi. Herkes çok beğendi. Ve gördüğünüz gibi rengini çok sulu da değil, su kullanmadığım için ayvanın kendi suyunda, kendi özünde piştiği için şeker ve ayvayla yaptım. O yüzden daha yoğun, daha koyu bir kıvam alıyor. Yerken böyle tamamen meyve yiyeceksiniz. Çok güzel oluyor ve kullandığım karanfil de çok güzel bir lezzet veriyor. Sizlere de öneririm. Ve böyle kavanozlara ekliyoruz. Kapağını kapatıyorum. Ben göstermek için şimdi soğutup kavanozlarıma ekledim. Sizler daha uzun süre kaldıracaksanız ayva marmelatlarınızı, ayva reçellerinizi veya reçel ve marmelatlarınızı sıcakken kavanozlarınıza koyup kullanılmamış kapak kullanıp ters çevirip bir gece önceden bekletince bir seneye kadar muhafaza edebiliyorsunuz. Bunu da belirteyim burada. Ben böyle göstermek için borcamıma aldım.
Böyle sizlere sunum yapmak istedim bahçemizde. Gördüğünüz gibi ışıklar çok etkili ve kenarına da defne yaprağımızdan ekleyip sizlere sunum yapmak istedim. Desteğiniz bizler için çok önemli. Videomu buraya kadar izlediyseniz, abone değilseniz kanalıma halen abone olmayı, bildirimleri açmayı, bizleri sevdiklerinize paylaşmayı unutmayın. Ben buradayım. Sizler de halen oradaysanız sizler için birazdan doku testine geçeceğim. Ve sizler için doku testine geçiyorum. Gördüğünüz gibi böyle meyve meyve marmelatımız. Ve yerken böyle meyve meyve tadı alacaksınız. Gerçekten ayva ve çilek reçeli çok güzel oluyor. Ayva ve çilek reçeli sevenler varsa bol bol gelecek ayva ve çilek reçellerimiz. Ve gördüğünüz gibi bir yandan da tekrardan fırın sütlacımızı görmektesiniz. Ve sizler için böyle fırın sütlacımızı çekerken gülümüz vardı bahçede, sizler için kopardım ve böyle sunumda göstermek istedim. Ve ben tekrardan çekim yaptım sırf bu kareleri sizlere göstermek için. Ben buradayım, sizler de halen oradaysanız, halen abone olmadıysanız ve bildirimleri açmadıysanız videomu izledikten sonra mutlaka unutmayın derim. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ben sizler için burada olacağım. Video üretmeye, tariflerimizi paylaşmaya, tariflerimizi geliştirip sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Destekleriniz bizler için çok önemli gerçekten.
Bir zaman maliyeti ve bir ekonomik maliyeti var diyorum. Bu yüzden videomuzu beğenmeyi, abone olmayı, zili açmayı, bizleri sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın derim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.